Arkadaşlar. Her videoda bir tek ko bir kombinimi değiştiriyorum, petimi değiştiriyorum biliyorum ama ne yapalım işte. Uygun kombini buldum, peti de buldum. Evet, en sevdiğim paketi aldım. Boy paketini aldım. Bugün size yeni gelen şu Pixel, yani benim şu anda çok uzun zamandır oynuyorum oyunu. Ve en sevdiğim güncellemelerden biri olabilir çünkü aşırı güzel petler var. Haberin yok gelsene. Bak şimdi mesela arkadaşlar hemen bir mağazamıza girelim. Bu arada mağazadaki petlerin çoğunluğunu alabiliyorum. Dün arkadaşlar ben bu güncellemenin e, tanıtımı yapmadan önce videosunu çek çekeceğim planlamıştım zaten. Ama ondan önce zaten e, güncellemeyi bilmek için kaç tane yayına girip çıktım kaç dakika kalma, kaldığını öğrenmek için. Yani bana yani çok uğraştım. Şimdi ilk olarak şöyle bir ben bunu açtım. Bunun içinden böyle aksesuarlar çıkıyor. Ha, bunlar klasik bir şeyler. Gamer istasyonu evimiz var böyle. Ben bu evi çok da sevmedim. Çok büyük, gereksiz büyük ve dış görünüşü de yani bir evden kopya çekilmiş zaten. O evde şey evi, uzay roketi evi. Arcade'den arkadaşlar işte petler mükemmel. Dijital kedi var. Yani bakın bu normalde birazcık kötü bir pet. Görünüş olarak birazcık kötü ama şöyle bir olayı var. Bu, bunu bilek yapınca arkadaşlar bunun prizlerinin ikisine tutunup gidiyorsunuz. Çok tatlı. Voxel Zombie de çok güzel. Zaten benim güncellemedeki en sevdiğim pet bu. Voxel tavuk var. Bu aşırı tatlı. Bir tek şu iki ayaklı küçük bomba biraz kötü ama bunun da efektleri var. Kafası falan patlıyor böyle. Bunlar alma, bunlar arkadaşlar yani Gamer City iki birazcık kötü. Yani görebiliyorsunuz zaten. Televizyon şeklinde. Şunu isteyenler alabilir tabii takipçileriniz ama birazcık şey bir pahalı. Onun yerine daha güzel bir kombin yapabilirsiniz bu kadar elmasla. Böyle devasa paketleri var. Paketler şimdilik bu kadar. Daha yeni geldi güncelleme. Hep bir de şöyle bir pet var. Bu pet normal satın alamıyorsunuz. Sadece pet podundan çıkabiliyor özel. Gördüğünüz gibi unicorn peti. Ben hiç sevmedim. Hani normalde böyle platin tek boynuzu işte bak. Bakın. Bir arada bir de sevdiğim bir tane daha var. Bir de sevdiğim bir tane daha var. İki ayaklı arcade. Bu bu da zaten ana ekranda gö yanda gözüküyor. Pekka'ya benziyor. Pekka'ya benziyor. Clash Royale anlayanlar, bir oynayanlar daha doğrusu anlay anladılar.
Bu Pekka'ya benziyor. Oradaki şey büyüdüğünde. Petler şimdi, şimdi bu kadardı. Burada aşırı sevdiğim bir mantık var. Hani arkadaşlar bizim genelde ilgilenmediğimiz bir şey var ya. Burada oyun oynuyoruz. Oyun oynamak yani çok kişi yapıyordur oyun oynamayı da. Bir dakika, yanıma bir arkadaşım gelmiş. Şuraya atalım. Ha yok be, ben bir gideyim, ben bir gideyim. Ben bir gideyim. Yok yok, veremem. Hayır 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 hayır, gideyim gideyim gideyim. Neyse arkadaşlar. Böyle bir mantık var. Şimdi burada böyle arkadaşlar bu biletlerden biriktiriyoruz. iki yüz bilete bir tane kutu açıyoruz ve bunun içinden petler geliyor. Daha, daha çok robot petler. Buranın olayını anlamadım. Ben çok gıcık bir yer. Parkur yapıyorsunuz içeride. Burada ev evimiz var. Şimdi evimize girelim. Ev böyle. Aşırı büyük. Burası daha birinci katı. İkinci katına gidelim. İkinci katı böyle. Üçüncü katına gidelim. Üçüncü katı da böyle. Buradan iniyoruz. Üç katlı. Aşırı gereksiz büyük bir ev. Ben nefret ettim bu evden nedense. Hiç sevmedim. Aslında yeni gelen güncellemedeki evler, evler artık çok şekilli şukullu olmaya başladı. Şimdi oha, pemsi var. Bu pet podumuz böyle. Monster Lab. Bir el Monster Lab oynayalım. Bakalım Monster Lab'deki canavar nasılmış. Ondan sonra da arkadaşlar güncelleme daha yeni yeni geldi ama ben size gene de şimdi gösteriyorum. Oy çok havalı. Bunun setini satarlar mı? Satarlarsa alır, alırım. Param yeterse. Gerçek gerçek parayla satarlarsa almam da. Şey parayla, onun parasıyla satarlarsa her türlü biriktirip alırım. iki yüz bin olsa da alırım ben. Bir elmas, beş elmas çok fazla. Alt üstü bir oyun oynayacağız. Hadi başlat. Şimdi burada ne toplayacağız? Bir de onlar da var. Bu ne ya? Ay. Bu ne? Bilgisayar kasası topluyoruz galiba. Bilgisayar malzemesi mi topluyoruz? Düşünsene böyle oyunun sonunda. Tamam. Öbür odalara da bakalım. Yoklar. Tabii canavar gelirse bir dikkatli olmamız lazım. Süre, süre bol bol. Sıkıntı yok. Açması lazım. Buradan geçeceğim. Hı, açıldı. Ben gidince açılıyor gıcık.
Burada böyle şeyler var. Yani şu piksellere bakabilir misiniz? P K X'de böyle bir şey olacağını hiç düşünmemiştim. Çok güzel yani P K X'de uymayan bir mekanik ama. Oh. Hadi muhtemelen canavarın yanına gidiyor. Ay! Çok fena korktum. Neyse çıkalım. Ya para vermeyecek ama öyle. Aa, para verdi. Beleş para. yüz, yüz, beş yüz elli param biri, yüz, yüz elli bin param birikti. Onları da yakında arkadaşlar. Daha çok biriktirip toplu. Artık güncellemenin güncellemenin her şey geldiğinde toplu bir şekilde açılış yapacağım. E, toplu bir şekilde açılış yapacağım dediğim yani harcayacağız. Şimdi, şimdiki önemli yerimiz burası. Hemen buraya girelim. Bakın burada Pekka'ya benziyor. Bu arada arkadaşlar üç tane kabelini hazır veriyor. Ben çoğunluğu değiştim. İki tanesini değiştim, bir tanesi bende kalıyor. Ve arkadaşlar bir tane Kabelino Azul'u Foxel, binek Foxel zombiye değiştim. İkincisini ya ben hiç böyle bir teklif beklemiyordum ama şeye değiştim. Bir tane binek, bir tane binek gümüş ayıcı, bir tane e, bir tane de huysuz ayıcık. Şu anda dört tane ayıcık var toplam. İki tanesi binek, iki tanesi normal. Burada bunları öldürüyoruz. Bunlar bir şey yapmıyor bize. Ama burada önemli bir şey var. Arkamdaki minnoş tatlı varlığı görüyorsunuz değil mi? Minnoş tatlı şüpheli. Şimdi bu varlığı nasıl alacağını size göstereceğim. Böyle uğraşmaktansa şöyle şuna binsem olur mu ya? Hih, havada. Gidelim hadi bakalım şuraya. Buraya giriyoruz. Bu minnoş tatlı varlığı almak için. Tamam, şimdi buradan indik. Oy, ne oluyor? Bakın ben hız, ben size hızlı göstermek için şimdi. Açıl susam açıl. Lan ne oldu bana? Bakın bana burası açık direkten.
İh. Arkadaşlar çok az kılıcıma şey var. Vuramıyorum. İh. Bug oldu. Belki düzeldi, tamam, okeydir. Gel buraya pis canavar. Bak burada kromatik uzaylı blok falan var yanlarda. Gel bakalım buraya. Hemen bunu öldürüyoruz şöyle. Şöyle bunu böyle. Çok az canı kaldı. Bu normalde bu beş tane falan slime öldürmekle aynı. Envanterimi aldım kılıcı. Ne oldu? Boss öldü mü? E ne anladım şimdi ben bu işten? O yok, o adam kreatör oha. He? O adam kreatör. Oha, adam kreatör. He tam göstereyim. Göz Gel. Alıyoruz şimdi bu kılıcı. Buraya gidiyoruz. Nerede nerede nerede? Boss. Bir dakika. Slime. Boss. Burada burada burada. Buradan gelmesi lazım arkadaşlar. Şimdi bakın burada büyük canavar diyeyim. Büyük. Bak öldürüyor muhtemelen şurada o kendi şeyinde. Arkadaşlar. Kreatör. Harbi kreatöre. Like atalım da bir. Bakın Sadık Dost savaş açtı, atamıyorum. Kreatör. Burada da şeyi falan da var. Simgesi de var. Kreatörsün. Bana teşekkürler desene be. Ne demek? Ne demek? Kaydediyorum. Kayde. Kaydediyorum. Kaydediyorum, bunu biliyor muydun? Bakın ben, ben sizin için bir öldüreyim bunu. Arkadaşlar kreatöre yardım ettim. Peki muhtemelen bu adam çok ünlü bir adam. Türk bir kreatör dünyama geldi.
Arkadaşlar kanalı var mı ya da başka bir yerden bu kreatör oldu bilmiyorum. İstemiyorum mu? Eh bakın. Bana gelmiyor. Bende var diye. Yumurta e, tavuk şeklinde bir şey sandık gelecek ve sizin içinizden buna çık. Bu çıkacak içinden. Bu şey, bu varlık. Neyse arkadaşlar, şimdi güncelleme bu kadar. Ben bay bay deyip kapatıyorum o zaman. Bye bye.